Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle Excel'de istediğiniz yazıyı istediğiniz dile çevirme özelliğini, formülünü göstermek istiyorum. Yani Excel'de Google Translate kullanımı nasıl olur? Bunu anlatmak istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Gayet basit ve hızlı bir çözümü var. Öncelikle burada Excel'e giriyorum. Bilgisayardan ya da Google Sheets üzerinden. Daha sonrasında şunu sileyim. Şu şekilde. Ve buraya öncelikle Türkçe merhaba, nasılsın, nereye gidiyorsun gibi birkaç tane cümle yazdım. Ben bunu İngilizceye çevirmek istiyorum. Sadece İngilizce'de değil, istediğiniz herhangi bir dile. Öncelikle buraya geliyorum. B, B aa, ne oluyor bu? Hücresine. Tamam. Daha sonrasında önce eşittir yapıyorum. Sonra Google Translate. Bakın burada çıkıyor. Burada çıktı. Metin diyor. Metin seçmek için merhaba yazılı metne tıkladım. Bakın burada A bir yazdı. Sonra şunu şundan çıkalım. Yok. A bir olacak. Sonrasında bakın bana diyor ki bir noktalı virgül koy. Şurada. Şuradan yazalım. Noktalı virgül koy diyor. Kaynak dili seç diyor. Yani benim şu anki kaynak dilim T R. Öncelikle klavyemde bir rakamının yanında bir tane tırnak işareti var. Ona tıkladım. T R yazdım. Tekrar tırnak işareti. Tekrardan bana diyor ki noktalı virgül koy. Şimdi hedef dil. Hangi dile çevirmek istediğini söyle diyor. Burada da tekrar tırnak E N G E N diyorum sadece. Tekrar tırnak ve Enter'a basıyorum. Bakın çevirdi. Bunlarla da tek tek uğraşmak istemiyorsanız şöyle bir çözüm var. Geliyorum. Bakın burada bir artı işareti çıktı. Aşağıya kaydırdım ve burada otomatik olarak bana İngilizceye çevirmiş oldu. Farklı bir dili deneyelim. Eşittir Google Translate diyorum. Geliyorum, diyorum ki yine Türkçe olsun. Sonra noktalı virgül T R noktalı virgül R U yapacağım. Rusça'ya çevirsin. Enter'a tıklıyorum. Bakın geldim. Şöyle şunları artı butonuyla aşağı indirdim ve direkt olarak çevirim hazır hale geldi. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.